Merhaba sevgili 5. sınıflar. Bu derste noktanın noktaya göre konumunu işleyeceğiz. Eğlenceli bir dersimiz olacak çünkü konum atacağız birbirimize göre. Kim nerede ne değildir, kim yukarıda, kim aşağıda, kim daha solda, kim daha sağda gibi işlemler yapacağız. Bizim için burada yer yön duygusu yeterlidir. Yani oklarla gösterecek olursak yukarı, aşağı, sağ, sol ifadeleri bildikten sonra işte A noktası D noktasına göre nerede, B noktası C noktasına göre nerede, bunlarla ilgili işlemler yapacağız. Hemen örneklerimizi bir inceleyelim. A noktası demiş B noktasının 2 birim yukarısının 5 birim solundadır. Şimdi burada bizim için önemli olan şey şu. A noktası B noktasının neresi diyorsam ikinci ifade kimse ikinci ifadeden gidiyorsun birinci ifade. Hemen bakalım. B noktasından ben 2 birim yukarıya çıkacağım. 2 birim yukarıya çıktım. Ardından ne istiyor? 5 birim sola git. 1, 2, 3, 4, 5. Doğru tarif etmişiz. 2 yukarısında 5 solundaymış yani. B'den 2 yukarı çıkacağız. 5 tane de sola gittiğimiz anda A noktasına ulaşacağız demişiz. Geçtik. B noktası C noktasının neresinde? Yani C'den B'ye gitmeye çalışıyorum. C'ye geldim. B'ye gidebilmek için ne yapmam lazım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sağ yapmam lazım ki yapmış. Ardından da bir yukarı çıkmam lazım. Bir birim de yukarısındadır diye belirtmiş. D noktası B noktasının neresindedir? Yani B'den D'ye gidiyoruz. B'den D'ye giderken şöyle kalemin rengini değiştireyim de karışıklık olmasın. B'den D'ye giderken şimdi ne yapalım? Aşağıya inelim isterseniz önce. 1, 2, 3 birim aşağı indim. Sonrasında 1, 2 birim ne yaptık? Sol tarafa doğru gittik. İşlemimizi bitirdik. Burada ne kadar aşağı indin, ne kadar yukarı çıktın, ne kadar sağ yaptın, ne kadar sol yaptın belirttiğin anda konum bilgisini, noktanın noktaya göre durumunu bana belirtmiş oluyorsun. Son olarak C'den A'ya gitmemizi istemişler. C'den A'ya gidelim bakalım. C'den A'ya giderken 1, 2, 3 birim bir kere yukarıya çıkacaksın. 3 birim yukarısında, ardından 1, 2 birim de sağ tarafında kalacak. Bu arada bunu 2 sağ yapıp ardından 3 birim yukarıya çıkabilirsin. Ya da önce benim yaptığım gibi yukarıya çıkarsın, sonrasında sağ yaparsın. Yani şundan bahsediyorum. Ben burada yukarıya çıkmak yerine öncelikle 1, 2 birim giderim. Sonrasında 1, 2, 3 birim giderek de gene ne yapabiliyorum? A noktasına ulaşabiliyorum. Şimdi birlikte örnekler yapalım. Demiş ki K noktası L noktasının, şimdi bir kere. L'den K'ya gideceğim. L noktasına geldim. L'den K'ya giderken 1, 2 birim yukarıya çıktım. 2 birim yukarısının diyelim. Yukarısının. Ne olacakmış sonra? 1, 2, 3. 3 birim ne tarafında kaldı? Sol tarafında kaldı. Ardından devam ediyoruz. L noktası P noktasının. Peki kalemin rengini bir değiştirelim. P'den L'ye gideceğiz. P'den L'ye gitmek için 1, 2, 2 birim sağının, sağ kısmının, sonrasında 1, 2, 3. 3 birim yukarısı.
Şöyle yukarı diye yazalım, bitsin. Devam ediyoruz. Kalemin rengi tekrar değişsin. M noktası K noktasını, yani K'dan M'ye git diyor. K'dan M'ye gidelim bakalım. 1, 2 sol yaptım. 2 sol. Ardından 1, 2, 3. Toplamda 3 birim de aşağısı oldu. Aşağı yazalım, bitsin. Bu arada bu Türkçe tamamlamaları sonrasında yaparsınız. Yukarısının yukarı yazmak yerine yukarısı gibi ekler eklersiniz. Önemli olan benim için ne kadar birim oldu, ne kadar sağ, ne kadar sol yaptı, ne kadar aşağı, ne kadar yukarı yaptı. Devam ediyoruz. Gene aynı şekli vermişler. Bu sefer N noktası L'nin demiş. Yani L'den N'ye gidiyoruz. L'ye geldim. N'ye gitmek için 1, 2, 3 sağ yaptım bir kere. 3 sağ dedik. Ardından bir birim de aşağı indim. Bir birim aşağısındadır der geçeriz. Devam ediyoruz. P noktası N'nin. N'den P'ye gidiyormuşuz. N'den P'ye gidelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim ne yaptın sen arkadaşım? Sola gittin. Ardından 1, 2. 2 birimde ne yapıyorsun? Aşağıya gidiyorsun. Yani 5 birim solunun 2 birim aşağısındadır. Devam edelim bakalım. Bize illa böyle harfler <laughs> vermiyorlar. Şekildeki gibi Ali'ler, Ege'ler de çizebiliyorlar. Daha görsel, daha eğlenceli olsun diye. Ege'nin konumunu Ali'nin konumuna göre belirleyin. Ege Ali'nin ne tarafında kalıyor? Ali'den ne yapıyorum ben? İkinci ifadeden Ege'ye gideceğim. Ali'den Ege'ye gidelim bakalım. Ali'nin bulunduğu konuma göre Ege neredeymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim sağ yaptık. 6 sağ diyelim. Ardından 1, 2. 2 birimde ne yaptık? Yukarı yaptık. O zaman şöyle diyebiliriz. Ege nerededir? Ali'nin 6 birim sağında, 2 birim yukarısındadır diyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Gene bir nokta vermişler. Noktanın 6 birim sola, 4 birim aşağısına ötelemenizi istemişler. Ötelemek demek, size verilen ifadeye göre noktayı hareket ettirin demek. Ötelemek, noktayı hareket ettirmek demek. Ulaşımı sağlıyorsunuz yani. Şimdi o zaman 6 birim sol gideceksem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gittim burada 6 birim sola. Ardından 4 birim aşağı in demiş. 1, 2, 3, 4. Artık A nerede? Artık A buraya geldi. A'nın ötelenmiş halini göstermiş olduk. Bir sonraki sorumuza geldik. Yukarıdaki şekilde A noktasının 2 birim yukarısı 3 birim sağında K noktası işaretleniyormuş. Hemen işaretleyelim. Ne yapacaktık? 2 birim yukarıya çıkacağız. 1, 2 şuraya geldim. 3 birim sağına gidiyorum. 1, 2, 3. O zaman arkadaşım K noktası nerede? Burada K'yı işaretledim. Aynı şekilde demiş ki A noktasının 1 birim aşağısı indim. 2 birim solu 1, 2 böyle geldik. Şuraya da L noktasını işaretliyormuşuz. Bizden ne istemiş? K noktasının L noktasına göre konumu, yani L'den K'ya git diyor. Hemen rengi değiştiriyorum. L'den K'ya gidelim bakalım. L'den K'ya giderken 1, 2, 3, 4, 5.
5 sağ yaptık. Ardından 1, 2, 3. 3 birimde nereye çıktık? Yukarıya çıkmış olduk. O zaman şöyle diyebiliriz. K noktası L noktasına göre 5 birim sağda, 3 birim yukarıdadır der. Güzel Türkçemizden faydalanırız. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu konumuz tatlış minnoş, çok kolay bir konuydu biliyorum. Bununla ilgili kaynaklardan bol bol soru çözerseniz ve işlemleri yaparken dikkatli olursanız soru kaçıracağınızı hiç düşünmüyorum. Size her zaman puan kazandırabilecek bir konu. Bol bol soru çözmeyi, süre tutarak soru çözmeyi özellikle unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.